Edirne Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Saraçlar Caddesi esnafına Türk bayrağı dağıttı. Dağıtılan bayraklar esnaf tarafından iş yerlerinin dış cephelerine asıldı. Caddede oluşan kırmızı beyaz görüntü vatandaşların beğenisini topladı.
Duygum iyi, güzel. Reklam mı yapıyoruz?
Yani ay yıldızlı bayrağımız.
Sakın internete
Edirne Belediyesi yetkilileri kent genelinde bayrak dağıtımının sürdüğünü belirtti.
Gerçekten duyarlı olması çok güzel. Zaten esnafımız bu konuda, Edirne Çarşı esnafı olsun, diğer esnaflarımız olsun, çok duyarlılar. Biz Cumhuriyet'in yanındayız. Bunların devamlı durması lazım.
Kosova'nın Prizren şehrinde Türkiye Cumhuriyeti'nin 102. yılına özel etkinlik düzenlendi. Etkinlik, Kosova Türk Temsil Heyeti Başkanlığı ev sahipliğinde gerçekleştirildi.
Olacak. Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak.
Etkinlikte Türk askerlerinin sergilediği zeybek gösterisi ve Türk Armoni Yıldızları Orkestrası'nın konseri büyük beğeni topladı. Etkinliğe Kosova KFOR Komutanı Tümgeneral Özkan Ulutaş, Türkiye'nin Kosova Büyükelçisi Sabri Tunç Angılı, KDTP Genel Başkanı ve Bölgesel Kalkınma Bakanı Fikrim Damka, KDTP Milletvekili Fidan Birinacilda, Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Ramazan Yılmaz, TİKA Kosova Koordinatörü Fulya Aslan'la çok sayıda davetli katıldı.
Cumhuriyetimizin 102. yılını kutlamak
Türk askerlerinin sahnelediği zeybek oyunu salonu dolduran izleyicilerden büyük alkış aldı. Türkiye Bosna Sancak Derneği birlik ve dayanışma ruhuyla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı yürüyüşü gerçekleştirdi.
Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Yürüyüş boyunca dualar edildi, sloganlar atıldı.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı
Minnet, rahmet ve saygıyla anıyorum. Allah onlardan razı olsun diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Burası son kale. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti herkesin sığınabileceği bu liman ve bu kaleyi yıktırmayacak olan sizlersiniz. Ben bu akşam sizlerle gurur duydum, onur duydum. Gerçekten anlatacak bir kelime bulamıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti. Ne mutlu Türk'üm diyene.
İstanbul Bayrampaşa'da bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde öğretmenler ve çocuklar emniyet ekipleriyle birlikte 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için yürüdü. Türkiye Cumhuriyeti Üsküp Büyükelçisi Fatih Ulusoy ve Bayan Şeymanur Ulusoy, Cumhuriyet'in ilanının 102. yıl dönümü münasebetiyle resepsiyon düzenledi. Ulusoy konuşmasında Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 102. yıl dönümü dolayısıyla bir arada bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı selamını iletti. Büyükelçi Ulusoy, Türkiye ve Kuzey Makedonya çok sağlam bağlarla bağlıdır. Türkiye ve Kuzey Makedonya halkları zor zamanlarda her daim birbirinin yanında durmuştur. Türk halkı ayrıca Kuzey Makedonya halkına ve kurumlarına TİKA aracılığıyla destek sunmaya devam etmektedir ifadelerine değer verdi.